Merhaba, ben Rehber Çetiner. L G S İngilizce beşinci üniteyle karşınızdayım. Ünitemizin adı The Internet. İnternet olarak bildiğimiz kelime aslında ağlar arası demek. Ağlar arasındaki bağlantılı cihazları, ağlarda neler yaptığımızı ve buna bağlı olarak gelişen diğer olayları bu ünitede göreceğiz. Ünitemizin en temel üç kelimesini sizlerle paylaşıyorum. Account hesap, connection bağlantı, addict ise bağımlı demek. Ünitemiz yine temelde üç bölümden oluşuyor. İlk bölümümüz internete bağlı cihazlar, ikinci bölümümüz internette yapılan eylemler, üçüncü bölümümüz ise bu eylemlere bağlı olarak gelişen diğer unsurlar. İnternete bağlandığımız temel cihazımız bilgisayarımızın parçalarıyla başlayalım konuya. Monitör, aynen monitör olarak geçiyor biliyorsunuz. Kasa dediğimiz Central Processing Unit, C P U olarak da kısaltabildiğimiz kelime. Keyboard, klavye, mouse, fare, speakers, hoparlör, printer, yazıcı, scanner, tarayıcı, headphones, kulaklıklar, screen, ekran ve tabii buna bağlı olarak internette kullandığımız, bağladığımız, bilgisayarımıza bağladığımız cihazlarımız da var. Şekilde gördüğünüz gibi bunların da resimlerini bilmemiz ve tanımamız lazım. Peki internetle ilgili diğer kelimelerimiz neler? Özellikle bu liste halinde verdiğim kelimemizi ve kelime gruplarını mutlaka tanımamız ve çalışmamız gerekiyor. İnternete girdiğimizde, bir yere üye olduğumuzda ya da bir talepte bulunduğumuzda confirm, onaylama bilgisi mutlaka gelir. Onayladıktan sonra kayıt altına alınır bilgisayardaki işlemlerimiz. Sign up, register, kayıt olmak. Bir siteye ya da bir başka, e, platforma kayıt olmak, sign up ve register. Connect, disconnect kelimelerini özellikle bilmemizde fayda var. Connection, bağlantı, web browser, ağ tarayıcısı, tabi attachment, dosya eki, bu kelimelerin hepsi de anlam olarak bilinmesi, çalışılması gereken kelimeler. İnternete kullanma amaçlarımız nedir? Genellikle karşımıza nasıl çıkacaklar onlara bakalım. Çünkü internet ve ağlar arasında pek çok etkinliği yapabiliyoruz. En temel etkinlikleri burada sizin için sıralamaya çalıştım. Bilet satın almak, e-mailleri, e-postaları kontrol etmek, araştırma yapmak, canlı çevrimiçi dersleri takip etmek, arkadaşlarla iletişim halinde olmak ya da iletişime geçmek, faturaları ödemek, dil pratiği yapmak uygun kaynaklardan, profilleri güncellemek ya da Video, film ya da klip seyretmek, elektronik gazete ya da dergi okumak, bilet, uçuş bileti satın almak, sohbet etmek, online çevrimiçi bankacılık işlemleri yapmak, çevrimiçi alışveriş yapmak, online alışveriş yapmak, İnsanlara yardım etmek başlığında ise özellikle ağda düzenlediğimiz kampanyalarla ya da etkinliklerle insanlara yardım toplamak ya da yardım edeceğimiz insanları bulmak, yardım kampanyaları yapmak bu başlıkta incelenecek. Sosyal medya kullanmak, dizi izlemek diğer etkinlikler arasında yer alıyor. Yemek tarifi yapmak ya da yemek tarifi araştırmak, resim yüklemek ya da fotoğraf yüklemek, çevrimiçi oyunlar oynamak, elektronik kitap okumak ya da dijital kitap da diyoruz, müzik dinlemek, otel ya da başka şekilde rezervasyonlar yaptırmak, görsel indirmek ya da görsel yüklemek ya da dosya yüklemek bunlar arasında yer alıyor. Özellikle write a blog, blog yazmak, ona da dikkat etmemiz gerekiyor. İnternette bu kadar eylem ve fiil yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Onları da Internet Safety Rules başlığında inceleyeceğiz. Ya da Rules for Using the Internet Safely de diyebiliriz. Özellikle uyarılarda biliyorsunuz emir cümleleri kullanılır. Don't meet online friends. Çevrimiçi tanıştığınız insanlarla buluşmayın. Don't share personal information. Kişisel bilgilerinizi paylaşmayın. İnternetteki her bilgiye, her habere inanmayın. Şifrelerinizi kimseyle paylaşmayın. Tuhaf e-mailleri açmayın. Başınızda bir büyüğünüz olmadan ya da onun izni olmadan alışveriş yapmayın ya da sipariş vermeyin. Olumlu olarak kurarsanız güçlü şifreler kullanın. E, paylaşımlarınıza dikkat edin ve e, yetişkinlerinize haber verin eğer çevrimiçi arkadaşlarınızdan tanışmak, buluşmak ya da özel bilgi isteyenler olursa. İnternet kullanıcıları da kendi aralarında e, gruplara ayrılıyor interneti kullanma şekillerine göre. The influencer, etkileyiciler. Bu insanlar e, özellikle e, tavsiyeler veriyor. İnsanlar bu insanların tavsiyelerini dinliyorlar. E, güvenilir kaynak olarak görülüyorlar ve çokça takipçileri var. The Utilitarians ise interneti belirli şekilde kazanca çevirenler. Özellikle fayda ve çıkar amaçlı da kullanabilenler diyoruz. Özellikle bu arkadaşlarımız indirimlere bakıyorlar alışverişlerde. Kendileri için ya da sosyal medyada kullanıcı unsurlar, yararlı faydalı unsurlar geliştiriyorlar. Complainers ise yapılan alışverişler ya da etkili ya da etkilenenlerin yorumlar yapması ve şikayetlerde bulunmasıyla ilgili ortaya çıkan grubumuz bunlar, complainers. Bystanders, bystanders ise İzleyiciler temelde çok bir rolleri yok. Herhangi bir etkileri yok. Evangelist grubu ise paylaşımda bulunanlar. Sadece paylaşıyorlar. İlgilerine, alakalarına göre paylaşımlarda bulunuyorlar. Tanınmayı, kendilerini tanıtmayı seviyorlar. İnternetin de kendine ait zamanla bir dili gelişiyor. Bu dilin gelişme sebebi daha etkili ve akıcı iletişim kurabilmek. You too, T C, you too, sen de, T C, take care, kendine dikkat et, thanks, O M G, oh my god, A S A P, as soon as possible, L O L, lots of love gibi kısaltmalarla insanlar kendilerini daha iyi ifade edip hızlıca iletişim geliştirebiliyorlar. Bye for now, see you, face to face gibi rakamlardan ya da harflerden oluşabiliyor. Her bir kısaltmayı çalışmamızda fayda var ama sadece kısaltmalar bunlardan ibaret değil. İnternet genel kullanıcılar zaten aşinadır bu tür kısaltmalara. İnternette iletişim kurarken kullandığımız diller ve tercihlerimizden kaynaklanan anlaşmazlıklarda açıklığa kavuşturma cümle yapıları var. Özellikle soru cümleleri halinde sorulduğunda karşıdaki kişinin açıklaması ya da açıklama yapması gerekir. What do you mean? Ne kastediyorsun? Can you explain what it means? Ne anlama geldiğini açıklar mısın? Açıklar mısınız? What do you mean by that exactly? Bununla tam olarak ne kastediyorsunuz? Can you explain it more please? Daha çok açıklar mısınız? Daha fazla açıklar mısınız? Sorry, I can't follow you. Kusura bakmayın, sizi takip edemiyorum. What does it mean? Ne anlama geliyor gibi sorular sorulduğunda ya da biz sorduğumuzda karşıdaki kişinin daha çok açıklama yapmasını, detay vermesini talep etmiş oluruz. Peki bize böyle bir soru geldiğinde nasıl cevap veririz genellikle? I mean, ne de demek istiyorum ki, what I mean is that, demek istediğim şu ki, in another word, başka bir deyişle şunu kastediyorum ki gibi cümleler kurarak açıklığa kavuşturmuş oluyoruz ne demek istediğimizi. Özellikle çevrim içi alışverişlerde bilmemiz gereken ya da dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Nelerdir bunlar? Kredi kartı kullanma ya da kredi kartı ile ilgili bilgiler. Card holder, kredi kartı sahibi demek. Adı mutlaka vardır kredi kartında. Expiry date ya da validity, tarih, geçerlilik tarihini gösterir kredi kartının. Kredi kart number, kredi kartının numarası ve en sonunda tabii ki güvenlik numarasını mutlaka bilmemiz lazım. O da C V V, son dört rakam, üç rakam şeklinde uluslararası kullanımlara sahiptir.
Biz internette kredi kartıyla bir bilet ayırmak istesek biletin üzerinde olanları ya da biletle ilgili talep edilen bilgileri de bilmemiz gerekiyor ve ona bağlı olan kelimeleri. Özellikle fundable, refundable, non-refundable, yani refundable iadeli biletler, non-refundable iadesiz biletler Türkiye'de ve Türkçe'de bir de esnek biletler olarak bildiğimiz kavramları çok iyi tanımamız lazım. Her ünitede dikkat edilmesi gereken bir soru tarzımız var. O da grafik okuma ve grafikte verilen değerleri değerlendirme, inceleme ve bunlardan sonuç çıkarma kelime ve kavramları. Nearly, almost, about, approximately yaklaşık demek. A hundred percent, fifty percent, yüzde yüz a hundred percent iken fifty percent yüzde elli. Daha az, azını da daha çoğunu da rakam olarak verebiliriz ama yüzde elliden fazlaysa more than a half, yüzde elliden azsa less than a half diyoruz. Çok yakınsa nearly, yaklaşık diyebiliyoruz. İnternetle ilgili sorulabilen en yaygın soru cümleleri, karşımıza çıkan ya da bizim sorabileceğimiz soru cümleleri bu sayfada, bu bölümde yer alıyor. Nedir mesela? Are you an internet addict? Bir internet bağımlısı mısınız? How many hours do you spend on the net? İnternette ne kadar saat vakit geçiriyorsunuz? Ya da what do you use internet for? İnterneti ne amaçla kullanıyorsunuz? Do you have followers? Takipçileriniz var mı? Do you have social media accounts? Sosyal medya hesabınız var mı gibi pek çok soru sorarak internetle ilgili iletişim kuruyoruz ya da bilgi elde ediyoruz. Ünitemizin en önemli kelimelerini yine Important Words başlığında sizlerle bir araya getirdim. Expert uzman, settings ayarlar, processor işlemci demek. Properly düzgün bir şekilde anlamına gelir. Özellikle etik, etiquette kelimeleri etik olarak da bildiğimiz kelime internet kullanma üslubu, ahlakı ya da genel tavrını kastediyor. Local events yerel olaylar, etkinlikleri kastederek kullanıyoruz. Type tuşlu olarak yazma, bir şeyi yazma anlamında daktiloyu yazım olarak, daktiloda yazım olarak eskiden kullanılan kelime. Obey the rules, kurallara uyma, kuralları takip etme gibi pek çok kelimemiz var. Özellikle cable, modem, internet bağlantısı ile ilgili kelimeleri çalışmakta fayda var. Ünitemizle ilgili bilmemiz gereken en önemli kelime ve kavramları sizinle paylaştım. Videomu izledikten sonra beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ya da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Eğer paylaşımla ilgili yorum ve öneride bulunmak isterseniz comment bölümüne yazarsanız her türlü yorumu dikkate alacağımı bilmenizi isterim. Sınavda başarılar, iyi günler diliyorum.